Evet. Yunus balığını kurtardık. Evet. Ağa takılan Yunus balığını ağdan kurtardık. Şimdi denize salacağız. Gel. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Gidiyor. Güle güle. Bir daha buralara gelme. Açıklarda yüz. Hadi bakalım.
Gelecek şimdi yanına. Yürü bakayım yanına doğru gelecek mi?
Evet. Kurtardım Yunus balığının. Şu an takibini yapıyoruz. Şu an gidiyor. Biraz sersem ama.
Hayır abi yerden kaç.
Evet. Oraya gitme. Biraz oksijensiz kalmış. Hadi bakalım hadi. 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 Tamam hadi bırak.